Birinci gün yirmi yedinci sorudayım. Bir grup öğrenci sosyal etkinlik kapsamında birlikte kahvaltı yapacaklarmış. Gruptaki her bir kişinin gruptaki kişi sayısı kadar simit getirdiği gözlemleniyormuş. Gruptaki kişi sayısını arkadaşlar x dersek o zaman x kişi x tane simit getirdiğinde toplam simit sayısı şöyle olur arkadaşlar. Şuraya toplam simit dedim. X kişi x tane simit getirdi. Yani x kare oldu. Getirilen simit sayısı çok fazla olduğu için bu öğrencilerden üçü yanlarına üçer simit, diğerleri ise ikişer simit alıp kalan simitlerle kahvaltı yapmaya başlıyorlar. Şöyle diyelim, toplamda x kare simit vardı. Şimdi üç kişi üç tane simit aldı. Diğer geriye kalan x eksi üç kişi, toplam x kişi vardı ya, kişi üç simit aldı. O zaman geriye de x eksi üç kişi kaldı. Bunlar da iki simit alıyorlarmış. Yani bunlar toplam simitten azalıyor. O zaman buralara eksi yazalım. Son duruma baktığımda bakın burası x kare. Burası üç kere üç dokuz. O zaman eksi dokuz. Şu ikiyi içeriye dağıttığımda iki eksi altı yapar. Eksiyi dağıttığımda da eksi iki x eksi eksi. Bakın buradaki eksiyle buradaki eksi artı altı yapar. Bunu da düzenlediğimde x kare eksi iki x eksi dokuz artı altı eksi üç yapar. Şimdi devam ediyorum. Kahvaltı yaptıkları simit sayısı altmış adet olduğuna göre. He, demek ki bu son durum altmışa eşitmiş arkadaşlar. Gruptaki toplam öğrenci sayısını yani x'i soruyor bize. Şu altmışı da sol tarafa attığımda artı altmış sol tarafa eksi altmış olarak geçecek. O zaman x kare eksi iki x eksi üç eksi altmış eşittir sıfır olacak. E burası eksi altmış üç oldu. O zaman bakın x kare eksi iki x eksi altmış üç eşittir sıfır oldu. Çarpanlarına ayırdığımda burası eksi dokuza artı yedi olarak ayrılır. X'e x olarak düzenlendi. O zaman son duruma bakıyorum arkadaşlarım. X eksi dokuz çarpı x artı yedi olarak parçalandı, eşittir sıfır. O zaman buradan köklerim x'in ya eksi yedi olmasıdır ya da x'in artı dokuz olma durumudur. Şimdi kişi sayısı negatif olamayacağına göre buradan gelen kök yanlış oldu. Demek ki benim x'im dokuz. Bu grupta toplam dokuz öğrenci var. Doğru cevap Bursa.